Selamünaleyküm. Huruf-u Mukatta nedir denilecek olursa, Kur'an-ı Kerim'in yirmi dokuz suresinin başında kesik harflerden oluşmuş ayetlerdendir. Gizli manaları ve gizli sırları vardır. Huruf-u mukattalar müteşabih ayet diye geçmektedir. Huruf-u mukattalar şifa kaynağıdır. Huruf-u mukattalar birer sırdır. Bu sırların inkişaf edebilmesi Cenab-ı Allah'ın dilemesiyle oluşur. Huruf-u mukatta maddi manevi şifa kaynağıdır. Bazı esmalarla ve huruf-u mukatta ile çalışmalar yapıldığı takdirde Cenab-ı Allah'ın izniyle maddi manevi her türlü rahatsızlığa, her türlü sıkıntıya, her türlü üzüntüyü giderici olarak geçmişten bugüne kadar İslam alimleri tarafından kullanılmıştır. Cenab-ı Allah'ın esmaları ve huruf-u mukattalar ile şifa kanallarını açacağız. İmam Rabbani Hazretleri huruf-u mukatta hakkında şöyle buyurmak: Aşık ile maşukun gizli sırlarının birleştiği ve buluştuğu yerdir. Demek ki çok büyük sırlar ve hakikatler gizlenmiş. İmam Rabbani Hazretleri ki birinci senenin müceddidi olarak kaynaklarda geçmekte. Hazreti Ali huruf-u mukatta hakkında şöyle buyurmak: Her kitabın bir özü vardır. Kur'an-ı Kerim'in özü ise H C harfleri diyerek huruf-u mukattaları işaret etti. Hazreti Ebubekir ise huruf-u mukatta hakkında şöyle buyurmuştur. Allah'ın her kitabında bir sır vardır. Kur'an-ı Kerim'deki sırlar ise sure başlangıçlarıdır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri huruf-u mukatta hakkında şöyle buyurmaktadır. Bu harfler okunur veya yazılırsa maddi ilaç gibi tesir ettiği gibi birçok maksatlar ile de fayda verir ve fayda sağlar. Gerçekten de huruf-u mukattalar ile derinlemesine çalışan büyük alimler, Evliyaullah bunları bizlere ispat etmişlerdir. Ve dahi bizler de Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun ki onların yolundan ilerleyerek bu şifa kaynağını sizlerle oluşturuyor. Yakında başlayacak olan eğitimimize şifa ile ilgilenen herkesin katılmasını bekleriz. Şifa olsun, rahmet olsun ve merhamet olsun. Maddi, manevi şifa eğitimi aldığımız zaman bize ne gibi faydası olacak diye bir soru gelecek olursa, Allah'ın izniyle bazı Cenab-ı Allah'ın esmaları ve huruf-u mukattalar ile ellerle şifayı gerçekleştireceğiz. Yani seans yapabilme metodunu öğreteceğiz. Bütün şifacılıkla ilgilenen arkadaşlarımızı bekleriz.